Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Önceki videoda beni hatırlıyorsunuz, saklambaç videosu. Ee, Ahmet'le çekmiştim. Zaten Ahmet'in kanalı bu. Evet arkadaşlar, ee, şey yapacağız sizle bugün.
Aynen arkadaşlar.
Sak- gene saklambaç videosu çekeceğiz. Çünkü ben saklambaç videosunu ee, aynen ee, benim fikrimdi bu.
Çok seviyor arkadaşlar.
Ahmet'in de fikriydi tabi. Arkadaşlar en son en sondan bir önceki video Ahmet atamayacağız gibi bir video attı. Koronavirüs dönemindeydi. O zaman boyumuz uzadı zaten, kilo falan verdik veya aldık.
Aldık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız biz. Saklambaç oynayacağız. Taş kağıt makas yapacağız. İlk kaybeden şey olur. Ebe olur.
Ebe olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz.
Videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bize bitecek.
Ee, aynen.
Baş.
Tek atıyoruz. Bir, taş kağıt makas.
Baş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Aldım arkadaşlar.
Kazandı arkadaşlar ya.
Şimdi tabii ki de ben de. Arkadaşlar Ahmet'i uğurluyoruz. Ben de yerime geçiyorum. Arkadaşlar Ahmet gitti. Biz şimdi saklanacağız sizinle. Buraya saklanıyoruz. Önceki yer. Ahmet beni orada bulamamıştı. Tabii ki de gene oraya saklanıyorum. Bir dakika. Şimdi saklansam. Buraya katayım. İyiyim. Telefon kaymadı. Kaymaz. <laughs> O zaman bir sürüm dansı yapalım mı? Baba koş, baba koş, aa, amcalar. Arkadaşlar biz saklanıyoruz gene. Şu kovayı alayım da ben. Ahmet buraya hiç bakmıyor arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Ama belki bakabilir. Kapıyı kapatmayı unuttum. Arkadaşlar sesim. Tamam bu. <laughs> Arkadaşlar Ahmet buraya baktı. Nazar değdi. Biliyordum işte bakmayacak demiştim ama baktı.
Yani.
Orada. Ahmet beni buldu. Kamerayı Ahmet'e teslim ediyoruz. Size veda ediyorum. Muah.
Arkadaşlar şimdi telefon bende. Buraya saklanacağım. Umut'un saklandığı aynı yer değil. Burası. Şimdi saklanalım arkadaşlar. Kapıyı biraz kapatalım. Kapının arkasına arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saklandık arkadaşlar.
Nerede bu? Aa yok, yok o değilmiş. Buranın lambası niye açık?
Yok lan. Aa, bir dakika.
Aa buldu lan. Ya. İlk görmedin ya, sevinmiştim. Gördü arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, direkt tek attım. Saklambaçın ustası Umut Aga.
Evet.
Aa, coş, aa, arkadaşlar P U B G Mobile'den de istek atabilirsiniz. Ben açıklamaya yazacağım adlarımızı. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar.